Burada Doğu Türkistan'daki zulmü protesto etmek için bir araya geldik. Doğu Türkistan'daki toplama kampları kapatılsın. Çin 1949 senesinden bu yana işgali altında tuttuğu Doğu Türkistan'da zulmünü her geçen gün arttırarak devam ediyor. Namus, inanç, eğitim ve benzeri her alanda onlarca senedir devam eden baskı ve zulmün yanına toplama kampları adıyla bir yenisi daha eklendi. Ayrımcılığının ortadan kaldırılması komitesi tarafından Ağustos 2018'de Doğu Türkistan'da aşırıcılıkla mücadele adı altında kitlesel tutuklamalar olduğunu açıklamıştır. Uluslararası Af Örgütü rakamlarına göre Eylül 2018 itibariyle 1 milyondan fazla kişi toplama kamplarında alıkonulmaktadır. Haber alamadıkları gerekçesiyle insan hakları örgütlerine başvurmaktadır. Tekbir! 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 Herhangi bir yargılama yapılmaksızın ve hukuki karar olmaksızın bu toplama kamplarında alıkonulan insanlara fiziki ve psikolojik işkenceler yapılmaktadır. Sözde yeniden eğitim merkezi olarak tanımlanan bu kamplarda yetersiz beslenme ve çok geniş çapta sistematik işkenceler yapıldığına dair deliller Birleşmiş Milletler başta olmak üzere uluslararası kuruluşların elinde mevcuttur. Kamplarda ayrıca yaşlı, çocuk, engelli ve hamile kadınların, kardeşlerimizin olduğu rapor edilmektedir. Mesuliyetler aşkına tekbir! Şehitler aşkına tekbir! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Kazak etnik gruplarından DNA toplanması, yoğun izleme faaliyetleri, yurt dışına yönelik ticari faaliyetleri olan kişilerin gözaltına alınması, aralarında Türkiye'nin de olduğu 26 ülkedeki Uygurlarla iletişim kuran herkesin suçlu kabul edilmesi, yurt dışındaki Uygurların ailelerine baskı yapılarak ülkeye dönmelerinin istenmesi, gözaltına alınan insanlardan haber alınamaması ve bölge genelinde parçalanan aileler Doğu Türkistan'da ihlallerin sistematik hale geldiğini göstermektedir. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi geçtiğimiz Kasım ayında Cenevre'deki merkezinde Çin hükümetiyle karşılıklı olarak Çin'deki insan hakları ihlallerini değerlendireceği bir oturum yapmıştır.
Bu vesileyle yaşanan ihlaller uluslararası toplumun gündemine bir kere daha gelirken Çin hükümetine ve uluslararası topluma soruyoruz. Bu insanlar nerede?
Türkistan üzülme, kardeşlerin seninle.
Türkistan üzülme, kardeşlerin seninle. Türkistan üzülme, kardeşlerin seninle. Yaşasın Özgür Doğu Türkistan! Yaşasın Özgür Doğu Türkistan! Yaşasın Özgür Doğu Türkistan!
Ve Çin Komünist Partisi'nin Doğu Türkistan'daki Uygur, Kazak, Kırgız ve benzeri Müslüman etnik gruplara karşı etnik ve dini ayrımcılık temelli politikalarına son vermesi. 2. Çin Halk Cumhuriyeti'nin bu toplama kamplarında tutulan kişilere ve ailelerine dair gerçek rakamları ve isimleri açıklaması, kamplarda uluslararası kurum ve kuruluşların gözlem yapmasına fırsat tanıması. 3. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi ve diğer uluslararası kuruluşların Çin'in devam eden bu ihlallerine karşı etkili adım atmaları, Doğu Türkistan'da yaşanan kitlesel ihlallerle ilgili Uluslararası Bağımsız Araştırma Komisyonu kurulması, Çin ile ekonomik ilişkileri güçlü olan bölge ülkelerinin ve Türkiye'nin ihlallerin önlenmesine dair Çin Halk Cumhuriyeti nezdindeki baskıları arttırmaları çağrısında bulunuyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.